Dur dur.
Merhabalar. Bugün sizlere yeni almış olduğum Karaca'nın Smoothie Blender'ının özelliklerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar ben bunu Trendyol'dan sipariş verdim. İki gün içinde elime ulaştı. Gerçekten sağlam, hızlı bir şekilde geldi. Kasım indiriminden yararlanarak aldım. bin beş yüz T L fiyatı vardı. Peşin fiyatını üç taksitten yararlandık. İsterseniz şu an hala devam ediyor. Evde eğer muzlu süt yapmak isterseniz buz kırar mı kırmaz mı diye endişelerim vardı. Buzu da çok güzel kırıyor kendisi. Maydanozu çok güzel parçalıyor. İçinde hiç kalmıyor. Detoks yapmak isterseniz detoks suları hazırlayabilirsiniz. bin volt gücünde bir buçuk litre cam haznesi mevcut. Bu şekilde en az dört kişilik yetecek kadar <clears throat> içecek çıkabilir. Bu şekilde ben size şimdi iki volt iki, e, güçte çalışıyor. iki kademede çalışıyor. Birinci kademe bile çok yeterli ama ikinci kademeyi de çalıştırabilirsiniz. Cam haznedir kendisi. Çok kolay şekilde kullanılıyor zaten. Şu anda aşağı linkini bırakıyorum. Eğer almak isterseniz kesinlikle tavsiyemdir. Çok memnun kalmış olduğum bir ürün. Kendisi hazırda indirim varken bence bu fırsatı değerlendirin. Gayet de şık bir tasarımı var. Beni takip etmeyi unutmayın. Lütfen kanalıma abone olun. Videomu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki tanıtım videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.